Merhaba arkadaşlar. Bugün Login Hours ile alakalı, yani sisteme giriş saatleriyle alakalı bir dersimiz olacak. Bir video çekeceğiz. Login Hours arkadaşlar şu anlama geliyor. Kullanıcılar sisteme hangi saatler arasında giriş yapabilsinler. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Diyelim ki 24 saat, 7 gün 24 saat sisteme giriş yapmalarını istemiyorsanız gün gün hangi saatler arasında sisteme giriş yapmaları gerektiğini siz belirtebiliyorsunuz. Bunu yapmak için tek yapmanız gereken kullanıcının profilini ayarlamak, yani profilini düzenlemek, edit yapmak, güncellemek. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle profillere geliyoruz. Herhangi bir profil seçiyoruz. Diyelim ki ben MySQL Admin profiline Login Hours koymak istiyorum. Bu profili kullananlar o saatler içinde sadece sisteme login yapabilecekler. O saatlerin dışında sisteme login yapamayacaklar. Ben şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Edit'e tıklamayın arkadaşlar. MySQL Admin üzerine tıklayın. Edit'te başka ayarlar geliyor. MySQL Admin'in üzerine tıklayınca, yani profilin üzerine tıklayınca farklı ayarlarla karşılaşabiliyorsunuz. Aynı ayarlar yok. Bazılarını Edit'in içine koymuşlar. Bazılarını da MySQL Admin'e tıklayarak ulaşabiliyorsunuz. Ben MySQL Admin'e tıklıyorum arkadaşlar. Bakın. Buradan çıkan ayarlarda zaten Google Find, Quick Find yapsanız bulursunuz. Ctrl F yaparak yukarıdan Login Hours yazsanız bulabiliyorsunuz. Onun dışında sayfayı biraz aşağı doğru çekip bulmanız gerekiyor. Bakın bayağı aşağıda olduğu için bence Ctrl Find yapmanız daha mantıklı. Yazınca otomatik geliyor arkadaşlar bu şekilde. Bakın burada Login Hours yok bizim. Hiç eklenmemiş. Yani edit yapılmamış. Bu profil için edit yapılmamış. Buradan Login Hours'ı edit yapıyorsunuz arkadaşlar ve istediğiniz saatleri kendiniz belirtiyorsunuz. Diyelim ki bugün mesela benim yaşadığım ülkede Amerika'da 7.40, saat 7.40 sabah AM. Ben istiyorum ki sisteme sadece cuma günleri, diyelim ki ben 9 AM ile akşam 4 PM arasında sisteme giriş yapılsını istiyorum. Bu profili kullananlar sadece cuma günleri 9 ile 4 arasında sisteme giriş yapabiliyorlar. Diğer saatlerde yapamıyorlar. Sisteme giriş yapamıyorlar. Ben save diyorum, bakın ayarladım. Şimdi kullanıcılara gidiyorum. Bu profili kullanan bir kullanıcı adına sisteme giriş yapmak istiyorum. Kim var mesela? Teacher B var. Bu arkadaş adına sisteme giriş yapmak istiyorum. İsterseniz buradan bir deneyin. Buradan oluyor mu bakalım. Ben bu arkadaş adına giriş yapmak istiyorum. Login diyorum. Giriş yapıyor. Çünkü ben bir adminim arkadaşlar. Admin olduğum için başkalarının adına giriş yapabiliyorum. Ve bir de şöyle yapalım. Biz bunu önce logout yapalım.
Logout yapıyorum. Sonra tekrar o arkadaş adına giriş yapmak istiyorum. Bakın burada admin B. Daha önce ben ona şifre oluşturmuştum. Şifre oluşturmayı zaten biliyorsunuzdur. Şifre oluşturduğum için ben bu arkadaş adına giriş yapmaya çalışıyorum. Giriyorum. Bakın ne diyor? Giremezsiniz diyor. Tekrar deniyorum. Giremezsiniz. Her şey normal. Bakın yukarıda şirketimin adı var. Şifresi, her şey doğru. Şimdi isterseniz tekrar ben kendi adıma gireyim. Sisteme gireyim. Sonra profillerde ben oradaki şeyi kaldırayım. Geliyorum arkadaşlar, bakın profillere geliyorum. Profillerden hangi profildi? My School Admin üzerine tıklıyorum. Sonra biraz aşağıdaydı. İsterseniz bu şekilde gidelim. Login Hours burada arkadaşlar, bakın. Bunu delete yapabilirsiniz ya da edit yapabilirsiniz. Ben edit yapıyorum. Diyorum ki işte 7 ile, şu anda saat 7.42, 7 ile akşam 7 arasında sisteme girebilsin diyorum. Ya da şöyle yapın. 7 ile sabah 9 deyin mesela ya da 10 deyin. Bu saatler arasında sisteme giriş yapabilsin dediğiniz zaman artık siz, bakın logout yapıyorum. Aynı kişi adına şimdi sisteme girmeye çalışacağım. Logout yapıyorum. Aynı kişi adına sisteme girmeye çalışıyorum. Şu anda giriyor arkadaşlar, bakın. Yani o saatlerde giriş yapabilsin dediğiniz zaman sadece o saatlerde giriş yapabiliyor. Gördüğünüz gibi normalde diğer saatlerde girememişti. Sayfamızı yenilersek geliyor. Bakın kullanabiliyor sistemi. Bu arkadaş kimse, bakın adına bakıyorum. William B sistemi kullanabiliyor. Bir kişinin şifresini nasıl değiştirirsiniz onu da göstereyim size. Hani kullanmak istiyorsun çünkü. Logout yapayım. Kendi adıma sisteme giriş yapıyorum. Bu değil. Kendi adıma sisteme giriş yapıyorum. Evet. Burada gözükmedi. Hemen admin My School diyorum. Kendi adıma sisteme giriş yapıyorum. Admin olarak. Çünkü bunu yapabiliyorum. Bu giriş yaptıktan sonra arkadaşlar kullanıcılara gelin. Hangi kullanıcı adına siz, yani şurada login var. Bunu denemeyin. Çünkü sistem admin olarak bu şekilde zaten login yapabiliyorsunuz. Bir de onun adına, yani ayrıca onun şifresini ve kullanıcı adını kullanarak sisteme giriş yapma. Ben kimi denemiştim? Admin B'yi denemiştim. Şimdi isterseniz aynı şeyi kullanan, MySQL admin'i kullanan burada bir kişi daha var. Emily var. Onu yapalım. Edit yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra e-mail adresini değiştiriyorsunuz. Bakın LND61 yazıyor. Ben bunun username'ini alıyorum arkadaşlar. E-mail adresi problem değil. En alta bakın Generate New Password var. Bunu seçmeniz gerekiyor. O arkadaşa reset, password'un reset yapması için e-mail gidiyor. Oradan kendi password'unu kendi ayarlıyor arkadaşlar. Kimse. Yani ben sizi de ekleyebilirim benim sisteme. Buradan diğer e-mail adresime geçiyorum arkadaşlar. Orada o e-mail adresime bir e-mail gelmesi gerekiyor. Bu kullanıcının E-mail kullandığı e-mail olarak düşünün. Bakın burada geldi. <clears throat> Oraya tıklıyorum. Şurada uzun link var. Buradan reset yapabiliyorsunuz. Buna tıklıyorum. Reset my password diyor. Reset diyorum. Ve şu anda ben o arkadaş gibi, beni o arkadaş düşünün. Farklı bir eyalette de yaşayabilir. Şifresini değiştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde değiştirebilirsiniz. Şimdi değiştirdim. Bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Ve <clears throat> bu arkadaş artık sisteme giriş yapabilir. Neden yapabilir? Çünkü ben giriş yapacak saatlerini seçmiştim. Burada sizlere sadece şifre nasıl değiştirilir onu göstermiştim. O yüzden tekrar mesela şey yapsanız, bunu logout yapsanız, ondan sonra admin olarak kendiniz sisteme giriş yapsanız, ondan sonra bu arkadaşın kullandığı profile tekrar çalışma saatini sınırlandırsanız, geliyorum mesela profillere geliyorum. Hangi şeyi kullanıyoruz? MySQL Admin üzerine tıklıyorum arkadaşlar. En alt kısma geliyorum, bakın şurada edit diyorum. Login hours edit yapıyorum. Diyorum ki 7'yi değil de mesela akşam olsun mesela. Sadece 1 PM ve ondan sonra 5 PM arasında giriş yapabilsin diyorum. Save diyorum. En son sizinle oluşturduğumuz arkadaş adına sisteme giriş yapacağız şimdi. Onun e-mail kullanıcı adını almıştım sanırım. Buraya yapıştırayım kullanıcı adını. Login diyorum. Bakın girmiyor. Neden girmiyor? Çünkü ben bu profil için çalışma saatlerini, login hours yani giriş saatini, sisteme giriş saatlerini 1 PM ile 5 PM arasında ayarladığım için ve şu anda burada saat 7:46 AM olduğu için sisteme giremiyor. Yani bu çok güvenlik adına gerçekten çok güzel bir özellik. Siz sistemi lock yapabiliyorsunuz. Bu şekilde sisteme o profili kullanan hiç kimse giremiyor arkadaşlar.